Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün 2026 TYT AYT Geometri kampımızın 9. günündeyiz arkadaşlar. Ve bugün anlatacağımız konumuz arkadaşlar açıortay ve kenarortay. Yani bir üçgenin yardımcı elemanları. Genelde bu konu arkadaşlarım sevilmeyen bir konudur. Çünkü bayağı bir görmeniz gereken doğrular, ondan sonra üçgenin içindeki aksiyonlar, bunları bol bol soru çözerek halledeceğiz arkadaşlar. Önce bir konumuzu anlatalım ilk dersimizde. Daha sonrasında da birkaç tane örnekle çözeceğiz tabi. Bugünkü ikinci dersimizde de bunu yapacağız. Bunlarla ilgili 3 tane test çözeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da ödevlerinizi vereceğiz. Şimdi açıortay nedir arkadaşlar? Açıortay bir üçgenin köşesinden gelen bir doğrumuz var. Bu doğru adı üstünde açıdan geldiği için açıyı iki eşit parçaya bölüyor. İsmine de açıortay diyoruz arkadaşlar. Yani şuna bakın bir. Şimdi bakın şu benim BD doğrum. Bu BD doğrusu ne olmuş? ABC açısını iki eşit parçaya bölmüş. Bakın alfa alfa olmuş ve açıortayın üzerinde herhangi bir nokta, herhangi bir nokta değil, buradaki P noktası arkadaşlar. Bu P noktasından ben kenarlara yani kollara dikindiğim zaman bu dikler birbirine eşittir arkadaşlar ve ayırdıkları koldaki parçalar da eşittir. Bunun sebebi arkadaşlar, bunu da anlatayım, aklınıza iyice otursun. Buraya ben beta dersem alfa beta 90 oldu. Bakın burası da alfa beta 90 olacak. 90'lar aynı kenarı göreceği için nokta kenar dedim ona. Bunlar eş üçgendir arkadaşlar. O zaman alfalar da aynı kenarı görecek. Bakın tek çizgi. Burası da tek çizgi. Ve betalar da aynı kenarı görecek. Ben buraya iki çizgi desem burası da iki çizgi oldu. Onun için ne oluyor? İnen kollar, inen dikler eşit oluyor ve ayırdıkları parçalar da birbirine eşit oluyor sevgili arkadaşlar. Onun için bu bizim açıortayımızın temel özelliğidir. Daha sonra burada bir özelliğimiz var. Bakın pardon, sorumuz var. Sorumuzda soru birimizde bakın açıortayın koluna dikinmişiz 3 arkadaşlar. Burası da 3 olacak. Oradan da bir dikindik. Hemen ne diyorsun? Hocam bir heyecanlandım. 3, 4, 5 üçgeni diyorsun. Burası o zaman 5 olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar lütfen bu merkezleri ezbere bilelim. Çünkü bunlar karşınıza geliyor arkadaşlar. Sorunun yanında işte çemberin merkezi dedikten sonra parantez içinde de bunların kesim noktası demez. Bunları senin bol bol soru çözerek oturtturman lazım. Mesela iç teğet çemberin merkezi dediği zaman iç teğet çemberin merkezinden kim geçiyormuş arkadaşlar? İç açı ortaylar geçiyormuş. Eğer ki dış teğet çember diyorsa onun merkezine de iki dış bir iç gidiyordu arkadaşlar. Bunları konuşmuş olalım. Tamam mı? Şimdi gelelim İç açıortay teoremi. Arkadaşlar açıortay demek oran demektir. Şimdi bakın burada C'nin M'ye oranı, B'nin N'ye oranı da diyebilirsiniz. Veya C'nin B'ye oranı, M'nin N'ye oranı da diyebilirsiniz. İkisi de zaten içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman birbirine eşit geliyor. Yani şunu söylemek istedim. Bunu söyledim. C bölü B, kırmızıları takip ederseniz M bölü N veya mavileri takip edin arkadaşlar. C bölü M eşittir B bölü N. İçler dışlar çarpım yaparsan BM CN'ye eşit. Burada da BM CN'ye eşit. Yani bir açıortayın altıyla indiği tabanla yandaki kenarlar orantılıdır veya açıortayın sağındaki üçgenle solundaki üçgende orantılıdır demektir. NA dediğimizde açıdan geldiği için açı bizim büyük harfle gösterildiğinden dolayı bunu söylemiştim ben bir önceki videolarımızda. A'yı büyük alıyorduk. Daha sonra diğerleri ise yükseklik ve kenarortayda küçük alıyorduk. Çünkü onlar kenara iniyordu arkadaşlar. Biz bunlara indis diyorduk. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi bu kolay bir soru. Hemen şöyle yapacağız. 4'e 5 geliyorsa 8'e de 10 gelir hocam diyeceksin. Cevabımız B şıkkı. Ama hocam siz uzun uzun yapın derseniz 5'in 4'e oranı, X'in 8'e oranı dersen buradan X'imiz yine 10 gelecek diyebiliriz. Gelelim soru 3'ümüze arkadaşlar. Şimdi biz burada uzun uzun işte A, B falan demeyeceğiz. Biz burada alışkanlık haline getirip 6'ya 18 ise o zaman tabanlar da Cem Hoca orantılıdır demişti. 6'ya K geliyorsa 18'e 3K gelir diyeceğiz. Peki 4K'mız kaçmış arkadaşlar? 16'ymış soruda vermiştik. O zaman burası 16 ise K'mız burada 4 geldi. K 4 ise bizim burası 4. Burası da 12 geldi sevgili arkadaşlar. O zaman cevabımız bizim D şıkkı. Gelelim dış açıortay teoremine. Şimdi arkadaşlar dış açıortay teoremi iç açıortaya göre biraz daha zorlanılan bir başlık. Bunun sebebi de dışta kaldığından dolayı orada kenar oranlarını yazarken zorluk yaşayan arkadaşlarımız var. Ben de onun için aklınızda kalması için şöyle diyorum arkadaşlar. Şimdi dış açıortayı çizdim bak. Dış açıortayı çizdiğin zaman hemen diyorsun ki hocam yakın kenar yani B, uzak kenar yani C. B'nin C'ye oranı diyorsun. Sonra B'ye ne demiştik açıortay parantez içinde? Oran demiştik arkadaşlar. O zaman B'ye kadar olan uzaklık DC, C'ye kadar olan uzaklık BD diyoruz arkadaşlar. Yani C ile BD orantılı, B ile de CD orantılı arkadaşlar. Bunları unutmayalım.
Hemen bir örneğimiz var. Örneğimize de bakarım. 3, 4 zaten hocam bu özel üçgen 5 dedin. Bizden CD'yi istiyor. Bak şimdi. 4 kimle orantılıydı? X ile orantılıydı. 5 kimle orantılıydı? 3 artı X ile orantılıydı. İçler dışlar çarpımı yaparsan 5x 12 artı 4x. X de buradan 12 geldi. Bizden ne istiyordu? CD yani 12'yi bulduk. Cevap C. Gelelim buna arkadaşlar. Şimdi bakın bir iç açıortay var, bir dış açıortay var. Aradaki açı 90'dır. Sebebi de şu. Alfa alfa beta beta dedim. Alfa artı beta 90 gelir arkadaşlar. Çünkü 2 alfa artı 2 beta 180'dir. Alfa artı beta 90 geldi. Peki aradaki açı 90. Yani bunu şöyle de ezberleyebiliriz veya mantığını oturtturabiliriz arkadaşlar. Bir iç açıortayla bir dış açıortay arasındaki açı bunlar doğrusal gittiğinden dolayı 90 dereceye eşittir dersin ve tamamı da 180'dir dersin. Hemen şuna bakalım. İç açıortayda biz ne demiştik? 2'ye K geliyorsa 6'ya 3K gelir. Sonra dış açıortayda K ile kim orantılı? X orantılı. O zaman K bölü X dedim. 3K ile kim orantılı? Tamamı orantılı. Yani 8 artı X dedik. X'ler, K'lar ne oldu? Birbirini götürdü. Buradan 3x 8 artı X geldi. 2x 8 geldi. X de buradan 4 geldi arkadaşlar. Bizden istediği şey de zaten cevap B şıkkı. Şimdi gelelim kenar ortaya arkadaşlar. Kenar ortay nedir? Kenar ortayda adı üstünde kenara gelen ve kenarı iki eşit parçaya bölen doğrudur arkadaşlar veya doğru parçasıdır. Biz buna kenar ortay diyeceğiz. Açıortay açıyı iki eşit parçaya bölüyor. Kenar ortay kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Şimdi o zaman diyorum ki bak A'dan gelen kenar ortay iki eşit parçaya böldü. C'den gelen kenar ortay iki eşit parçaya böldü. Diğeri de G'den geçmek zorunda. Eli mahkum. O da AC'yi iki eşit parçaya böldü. Ve G noktasına biz kenar ortayların kesim noktası diyeceğiz. Biraz önce söylediğim gibi lütfen bu merkezleri bilelim arkadaşlar. Ve ağırlık merkezinde de ne diyeceğiz? Yine genelliyorum. Kenar ortayların kesim noktasıdır. Peki ağırlık merkezinde oran nasıl oluyordu? Sivri kısım tabanın iki katıydı arkadaşlar. Yani burası K ise burası 2K. Burası M ise burası 2M. Şurası N ise burası 2N geliyordu arkadaşlar. Sivri kısımlar iki katı olacak taban olan uzaklığın. Şimdi devam ediyorum. Biraz önce söyledim.
Kenar ortaylarda kenara geldiği için indisler küçük yazılır. Bakın A, B ve C indislerimiz küçük çünkü kenara geldi. Şimdi gelelim bir sorumuz var. Demişiz ki GD, GE ve GF 6 birimmiş. O zaman ben buraya K desem burası 2K. Buraya M desem burası 2M. Buraya N desem burası 2N oldu. Sivri kısımlar 2 katı. Bize GD'yi, GE'yi ve GF'yi yani K, N, M 6 verilmiş. Neyi istiyor bizden? 2N, 2M, 2K istiyor arkadaşlar. Ve o zaman da 2 parantezinde K artı N artı M ise bizi buradan demek ki K artı N artı M'yi de 6 bildiğimizden dolayı cevabı 12 bulacağız. Gelelim 3-1-2 kuralı yani 312 kuralı arkadaşlar. Lütfen Ankara'nın alan koduyla karıştırmayın bunu. Bu kenar ortayda arkadaşlar bir kenar ortay hem ağırlık merkezini hem de orta tabanı kesiyorsa, altını çiziyorum bakın. Hem ağırlık merkezini hem orta tabanı kesiyorsa sivri kısımdan itibaren başlıyoruz. 3, 1, 2 diyoruz. Yani bakın böyle. Şu bizim kenar ortayımız. Şu da bizim kenar ortayımız. Burası 3, burası 1, burası 2K. Yani aslında bunun mantığı şudur arkadaşlar. Bir kenar ortay zaten 1'e 2 ayrılmıyor muydu? Evet. Ben şuraya 2K dersem yukarısı 4K olması lazım. 2 katı sivri kısım. Peki toplam kenar ortayım nedir? 6K. Orta taban her şeyi iki eşit parçaya böler. Yani 6K'yı 2'ye bölersem 3K 3K olur. 2K'sı buradaysa K'sı burada, 3K'sı da burada. Birleştirirsek 3, 1, 2 kuralıdır. Bu da onun mantığıdır arkadaşlar. Peki gelelim bir tane sorumuz var. Şimdi ne demiş? Ağırlık merkezi dediyse bu bir kenar ortay. Bakın merkez ağırlık merkezi demiş ama kenar ortay olduğunu söylememiş. Bunu senin bilmen lazım. Veya bu da bir kenar ortaydır. Ve burası ağırlık merkezidir. Her G'ye ağırlık merkezi demeyeceğiz arkadaşlar. Uyanık olun. Burada ne yapacaksınız? Hocam kenar ortaylar kesiştiği için orası ağırlık merkezi. Yoksa G olduğu için değil arkadaşlar. G alışılagelmiş bir harftir. Oraya yanılmayın. K'da diyebiliriz, A'da diyebiliriz, Q'da diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Yani onun için ne diyeceğiz biz orada? G'ye aldanmayacağız. Kenar ortay mı değil mi? Ona bakacağız. Şimdi bakalım. Burada arkadaşlar 3K, 1K, 2K dedim. Hocam nereden bildin 3, 1, 2 kural olduğunu? Bak nereden biliyorum? Çünkü bu bir kenar ortaysa iki eşit parça. Bu bir kenar ortaysa iki eşit parça. Bunun ismi orta taban. Bu da ağırlık merkezi. Cem Hoca ne demişti? 3, 1, 2 kuralı arkadaşlar. Nerede geçerliydi? Hem orta tabanı kesecekti hem ağırlık merkezini kesecekti. Onun için 3, 3, 1 ve 2K'yı yerleştirdik. Bize nereyi vermiş? AK'yı, yani 3K'yı 12 vermiş. 3K 12 ise K buradan 4 geldi. 4 ise bizden nereye istiyor? 2K istiyor. GD yani 8 oldu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Muhteşem üçlü. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Ben severim bu muhteşem üçlüyü. Dik üçgende dikten gelen hipotenüse inen kenarortay hipotenüsün yarısına eşittir. Buna biz muhteşem üçlü diyoruz. Bakın bunlar eşit, bu eşit. Üçü de eşit olacak. Peki gelelim sorumuza. Demişiz ki dikten gelen bir doğru var. G'den geçiyor ve G noktası ağırlık merkezi. O zaman tamam, bu bir kenar ortaydır diyeceksin. G olduğu için değil. Bunu aşağı doğru götürdüm. Buraya 2 dedim. Çünkü sivri kısım 4 ise tabana 2'dir. Peki bu dik üçgen olduğu için hipotenüse geldiğinden dolayı burası 6, burası da 6. Bize sorduğu yerde 12 oldu. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Gelelim sorumuza. Şimdi bunu arkadaşlar formüllerini çıkartabilirsiniz ama bunu direkt bu şekilde ezberlerseniz daha iyi olur. Şimdi kenar ortaylar ağırlık merkezinde dik kesiştiği zaman ne olur bakın. Burası, şimdi şurası diklik gördünüz. Buraya ben K dersem burası 2K oldu. Çünkü bu bizim kenarortayların kesim noktasının temel kuralı. Muhteşem üçlü dikten geldiği için hipotenüsü iki eşit parçaya böldü. Burası da K oldu. Burası da K oldu. O zaman diyoruz ki biz AG ile BC birbirine eşittir. Çünkü ikisi de 2K'dır arkadaşlar. AG'nin karesi yani 2K'nın karesi 4K kare. GC'nin karesi yani biz buraya A buraya B dersek A kare artı B kare demişiz ikincide. O da nereden geliyor zaten? Şuradaki dik üçgenden geliyor bakın arkadaşlar. Pisagor'u yapın, 2K'nın karesi A kare artı B kare. Sonra büyük üçgende bir formülümüz var. 5 tane BC'nin karesi AB'nin karesi artı AC'nin karesi. Bu formülü ezbere bilin arkadaşlar. Çıkartımları var aslında bunların da. Onları ezberlemenize veya mantığını öğrenmenize gerek yok. Bu formülü bu şekilde bilmeniz yeterli size. Peki gelelim bir kuralımız daha var. Burada da yine dik üçgende ağırlık merkezi verildiğinde 5 tane hipotenüse inen kenarortayın karesi diğer dik kenarlara gelen kenarortayların karesine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Bu hangi üçgende ama? Dik üçgende arkadaşlar, unutmayın. Gelelim dersimizin son sorusuna arkadaşlar. ABC bir üçgendir demişim. AGC 90'dır demişim. AC'si 8'dir ve G buranın neymiş arkadaşlar? Ağırlık merkezi. O zaman ağırlık merkezi ise buradan indin.
4, 4 böldü. Muhteşem üçlüyü Cem Hoca severdi. Dikten geldiğimiz zaman kenarortay iki eşit parçaya bölünce inen kenarortay da 4'e eşitti. Ve ağırlık merkezi büyük üçgende tabana 4 ise sivri kısıma 2 katıydı. Burası da 8 oldu diyeceksin. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar 9. gün 1. dersimiz tamam. Küçük bir mola veriyoruz. Daha sonra testimizde devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.